Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hocam futbol maçı izlemenin hükmü nedir? İzleyenler için nasihatte bulunur musunuz? Kardeşler, futbol maçı Türkiye'de ve dünya genelinde kendisiyle kumar oynandığı bir oyundur. Tağuti sistemlerin, emperyal güçlerin, kapitallerin ve dünya güçlerinin kendisiyle kumar ve piyangoların meydana gelmesi için meydana getirdiği birkaç oyun var. İşte futboldur, at yarışlarıdır ve benzeri benzeri oyunlar. Bunların hepsi kumar için oynanan oyunlardır kardeşler. Futbol maçı izlemenin hükmü nedir? Bu soru eğer ben halı sahaya gidip bizim kardeşler futbol oynuyor, onları izleyebilir miyim ise tabii ki izleyebilir, izleyebilirsin. Kardeşliğin hasıl olduğu bütün yerlerde durmanda bir beis yoktur. Müslümanlarla beraber olmak veyahut da bu milli takım ve kendisiyle kumar oynanan takımlar değil. İki mahalle kendi arasında futbol oynuyor. Elazığ'da iki mahalle. Ben de gideyim bakayım nasıl oynuyorlar, kim daha güzel oynuyor. İşlerinden acaba futbolcu böyle yani mahir olan var mı? Bunda bir beis yok. Lakin kardeşler, bu soruyu soran kardeşimiz zannediyorsam dünya genelinde kendisiyle kumar oynan, oynanılan takımlardan bahsediyor. Müslüman bir adam, Allah'a iman etmiş bir adam, fasıkların, facirlerin, kafirlerin, tağutların, zalimlerin, mücrimlerin, kan emicilerin ve Orta Doğu'da İslami beldelerde Müslümanların evlerini baştan yıkan sistemlerin toplumun önüne sunduğu oyunları oynayıp onlarla keyif alması, onlara para harcaması veyahut da kendini onlardan birine nispet etmesi, kardeşler, fıtrata uygun bir şey midir? İslam fıtratına uygun bir şey midir? Akla, temiz akla, selim akla uygun bir şey midir? İmanımıza, dinimize uygun bir şey midir? Velamıza, beramıza uygun bir şey midir? Allah adına söylüyorum. Bu futbolculardan, bu futbol takımlarından, bunları oynatanlardan Allah razı mıdır? Allah razı değilse Allah'ın razı olmadığı mücrimler, kafirler, zalimler grubunu neden izlemekten lezzet alıyorsun ki kardeşim? Neden bunlara vakit harcıyorsun ki? doksan dakika verip cahiller, eceheller grubunu takip etmektense oturup doksan dakikada birkaç sayfa Kur'an okusan, hidayetini artırsan, imanını artırsan, birkaç satır kitap okusan, kültürünü artırman için akide kitabını okusan, fıkıh kitabını okusan, peygamberini tanısan veya doksan dakikada bir sahabeyi tanısan, Onunu, o, o sahabeyi kendine rol model alsan, bu senin için, dünyanın için, ahiretin için, akiden için daha hayırlı olmaz mı? Bir Müslümanın böylesi insanları izlemesi kardeşler caiz değildir. Birkaç yönden caiz değildir. İtikad açısından bakarsak vela ve beramıza zarar verebilir. Dostluk ve düşmanlığımıza zarar verebilir. Küfür sistemlerinin oyunlarını sevmek, onları izleyip onlara para verip onları desteklemek bu caiz olan bir şey değildir zaten. Bilinçsizce takım tutup futbolcuları sevmek, onların içinden Hristiyan olan, onların içinden Yahudi olan, onların içinden ateist olan, deist olan ve İslam'dan başka neredeyse Müslüman hiç olmayan bir sistemin futbolcularını sevmek, itikadımızla örtüşen, dinimizle örtüşen bir şey midir kardeşler? Kumar oyununu bir mümin sevebilir mi? Harama bir mümin sevebilir mi? Allah'ın haram kıldığını, Kur'an'ın reddettiğini, Allah Azze ve Celle innemel hamru, innemel hamru, içki, şarap, aklı dolandıran uyuşturucu, kokain, ne varsa innemel hamru vel meysiru kumar, şans oyunları kumar, vel ensabu dikili taşlar, vel ezlamu fal, o fal okları ritsun min ameli şeytan. Bunlar şeytan işi birer pisliktir. Allah sakının diyor. Şeytan işini biz sevebilir miyiz? Vallahi dünya genelinde oynatılan bu futbol takımlarının şeytanın işi olduğundan bir müminin zerre kadar şüphesi olmaz. Özellikle kardeşler, bakın şu dünyaya bakın. Hele ki şu son zamanlarda Amerika, Çin, İsrail, Rusya Orta Doğu'yu cehenneme çevirmiş kardeşler. Yani dünyanın geneline, genelinde sözü geçen büyük devletler Orta Doğu'da Orta Doğu'yu cehenneme çevirmişler. Müslümanların beldelerini yağmalamışlar. Hain, zalim diktatörleri koltuklara getirmişler. Onların mallarını yağmalamışlar. Onların kaynaklarını çökertmişler. Onların evlerine sahip olmuşlar. Onların namuslarını çiğnemişler. Müminleri tutuklamışlar. Kadınları tutuklamışlar. Ve bazı beldeleri talan etmişler. Evlerini enkaza çevirmişler. Yani bir müminin böylesi bir vakada kafirlerle ilişkilendirilen bir şey izlemesi, kafirlerle ilişkilendirilen bir şey takip etmesi, ona kendini nispet etmesi ve ben bundanım, şundanım, şundanım demesi, yani akıl alır bir şey midir kardeşler? Allah için dikkat etmemiz gerekir. İmanımıza, akidemize sahip çıkmamız gerekir. Yani bu oyunlar bizi kafirlerin kalplerimizdeki olan nefretini, kinini, düşmanlığını neredeyse izale etmiş bir durumda.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu aduvi ve aduvekum evliya. Benim de sizin de düşmanlarınızı veli edinmeyin. Tulquna ileyhim bil mevedde. Gizliden gizliye tulquna ileyhim bil mevedde. Onlara sevgilerinizi veriyorsunuz. Ve kad kafaru bima ca'akum minel hak. Size gelen hakkı inkar etmişler. Kur'an'ı inkar etmişler. Şeriatı inkar etmişler. Allah'ın yeryüzündeki hakimiyetini inkar etmişler. Sadece futbol değil. Kafirlerle ilişkilendirdiğimiz, tağutlarla ilişkilendirdiğimiz, emperyal güçlerle ilişkilendirdiğimiz ne varsa hepsine düşmanlık yapmak bizim imanımızın gereğidir. Bizim tabiatımızın gereği olması gerekir. Bunları sevmek bir yana dursun. Bunlarla alakadar olmak bir yana dursun. Bunlara düşmanlığımız esas olması lazım. Bunları izale etmek için etrafımızdan, ailemizden, caddemizden, pazarımızdan, şehrimizden, memleketimizden bunları izale etmek için çalışma yapmamız gerekir. Bir mümin futbol takımı tutamaz. Bir mümin mücrimleri severek izleyemez. Böyle bir şey olmaz. Ubbad kurrat kadem, futbol topunun tapıcıları vardır. Sahaları mabet görenler vardır. Bunu bildiğiniz halde, bunu izlediğiniz halde, yani siz Türkiye'de mesela lig sahibi olan insanlar var. Bir onları bir dinleyin. Onlar futbolu ibadet görüyor. Onlar sahaları mabet görüyor. Böylesi bir ortamda, böylesi bir durumda bir Müslümanın bu mücrimleri izlemesi, bundan lezzet alması olur bir şey değildir. Top oynamak istiyorsan halı sahaya gidersin. Top oynamak istiyorsan herhangi bir alanda, köy alanında ve de şehir alanında, kırsal kesimlerde gidip top oynayabilirsin müminlerle. Ama kardeşler, gerçekten de insanın vücuduna değinmeyen, insanın kalbine sirayet etmeyen bir manzara ve bir manzarayı, bu manzarayı icra eden kafirler. Allah Celle ve Ala kalplerimizi ıslah eylesin. Allah Azze ve Celle Subhanahu Teala kalbimizde kafirlere karşı bir sevgi bırakmasın. Mücrimlere karşı, tağutlara karşı, Allah'ın dininin düşmanlarına karşı, oyunlarıyla Müslümanları gafil kılan, Müslümanların kanını emen mücrimlere karşı, onların oyunlarına karşı Allah Azze ve Celle bizi şuurlu kılsın ve kalplerimizde onlara karşı nefreti artırsın. Allahümme amin.